Oğlaklar ve yükselen oğlaklar, Oğlak Dolunay'ının yıldızlar sahnedeler. Bu yüzden aslında kendinizle ilgili önemli konuların ön planda olduğunu göreceksiniz. Siz kendinizi ön plana alacaksınız. Kimliğinizle ilgili, kişiliğinizle ilgili inançlarınız ve aklınızın örtüşüp örtüşmediği, aynı paralelde ilerlediği ya da ilerlemediği noktaları keşfedeceğiniz, kendinize döneceğiniz, bir değerlendirme yapacağınız bir süreç. Burada bir projelendirme söz konusu. Aslında oldukça başarı elde edebileceğiniz şanslı etkileri de alıyorsunuz. İkili ilişkileriniz, ortaklıklarınız, eğer hayatınızda size eşlik eden bir partneriniz varsa veya bir eşiniz varsa buradaki dengelerle ilgili bazı yanlış anlaşılmalar var. Uzun zamandır sorguladığınız, doğrusu nedir diye emin olmaya çalıştığınız, işte bu konular bu Oğlak Dolunayı ile birlikte bir kez daha gündeme gelecek ve sizin tam olarak neyi görmeniz gerektiğini, nereleri değerlendirmeniz gerektiğini gösterecek size ve sizi son noktada kendinize dönüp ona göre bir planlama ve seçim yapacaksınız. Peki bu dolunayın olumlu etkilerinde neler var? İkili ilişkileri yönetmekle ilgili biraz krizli ve dikkatli olmamız gerekiyor. Eğer finansal kaynaklarla ilgili, maddi gelirinizle ilgili oturtmaya çalıştığınız, düzenleme yapmaya çalıştığınız bir alan varsa burada da hem dışarıdan gelecek destek hem ek bir gelir ya da var olan işinizde yöneticiniz tarafından projenizin desteklenmesi, maaşınızın yükseltilmesi için yapılacak bir konuşma, bir girişim gündeme gelebilir. Burası da şanslı etkileri aldığınız yer. Bir diğer şanslı etkiyi aldığınız yer ise özel hayatınızla ilgili, çocuklarla ilgili, hayattan keyif aldığınız hobileriniz, sanatsal yönlerinizle ilgili konularda oldukça şanslı güzel etkiler var. Eğer kreatif bir işe sahipseniz, sanatsal yönden olumlu etkiler bırakacak bir iş yapıyorsanız, burada bu konuların birazcık daha ön plana geldiği bir hobinizden kazanç sağlayabilirsiniz ya da kendinizi iyi, güçlü, yaratıcı yönünüzü ön plana çıkartabileceğiniz bir işi meslek edinmeyi tercih edebilirsiniz ve buradan kazanç sağlayabilirsiniz. Bir güzel etkisi böyleyken bir diğer taraftan çocuklarla ilgili, aileyle ilgili konularda çocukların yeteneklerini keşfettiğiniz, onların gelecekleriyle ilgili yeni planlamalar, yeni girişimler yaptığınız, belki bir yaz okulu bulduğunuz, güzel şanslı etkileri, onlarla birlikte yapacağınız güzel yakın, kısa mesafede tatil programlarını, etkinlikleri gösteriyor olumlu anlamda. Bir de hayatınızda bir partneriniz varsa burada ilişkide güzel şanslı bir etki, birlikte bir seyahat planlaması, bir yolculuk veya yoksa da sosyalleştiğiniz ortamlarda, katıldığınız davetlerde sizin dikkatinizi çekebilecek, iyi iletişim kurabildiğiniz, kendinizi rahat ve güvende hissettiğiniz bir ilişkiye başlayabilir, böyle biriyle tanışabilirsiniz. Bir diğer olumlu etkiye baktığımız zamansa Finansal kaynakları büyütmek noktasında bir ikili ilişki varsa bu dolunayla birlikte önce bir gözden geçireceğiz. Sonra bir ortaklık kurma, eğer bir ortaklığınız yoksa bir ortaklık kurma noktasında gelir büyütmek için yeni bir girişim, bir adım. Eğer bir ortağınız varsa, bir iş yapıyorsanız, biriyle işbirliği içerisindeyseniz burada da o taraftan, karşı taraftan yeni bir teklif gündeme gelebilir. Eğer siz burada bir karar verip duygularınızı, düşüncelerinizi karşı tarafa aktarıp yeni bir düzenlemeyi, yeni bir revizeyi gündeme getirirseniz. Aslında oğlaklar için inandıkları noktada, inançları üzerinden giderlerse oldukça üretken, çalışkan, kendilerini keşfettikleri, ilişkileri baştan dizayn ettikleri şanslı güzel etkileri olduğunu söyleyebilirim. Tüm oğlaklar ve yükselen oğlakların ürettikleri, emeklerinin karşılığını buldukları şanslı, güzel, bereketli bir ay geçirmelerini diliyorum.